Herkese merhabalar. Beykoz Üniversitesi İletişim Tasarım Bölümü öğrencisi Koray ben. Bugün röportaj serimizin ikinci konuğu Oğuz Hoca ile beraberiz. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Birinci sorumuzla başlıyorum hocam. İletişim ve iletişim tasarımı neden önemlidir?
İletişim neden önemlidir? İkiye böleyim soruyu. Sorusunu cevaplamak için 6 saat konuşuyorum şu anda eğitimlerde. <laughs> O yüzden buradaki sohbetimize ne kadar sığdırabiliriz ki bir iletişim öğrencisi olarak sen de çok daha hakimsin konuya. Bu kadar çok içerisinde olduğumuz bir şey olmasına rağmen çok önemsemediğimiz ve ya ne var canım iletişim kuruyoruz işte dediğimiz bir duruma geliyor. Benim rahatsızlık duyduğum nokta biraz daha o. İletişimi sadece konuşmak, bir şeyi aktarmak olarak algılama gibi bir sıkıntı var. Bu girişimciler açısından da böyle, kariyer planı yapan, işte özgeçmiş hazırlayıp iş başvuruları yapan gençler açısından da böyle. Hani ben konuşuyorsam tamamdır diye düşünen, onun karşı taraftaki algısını iyi tasarlamayan, dolayısıyla süreci iyi yönetmeyen, yönetilmeyen durumlar aslında işi biraz daha bozuyor. Yani çok kolay görünüp aslında zor olduğunu, zor demeyelim de daha çok dikkat etmemiz gereken bir şey olduğunu söylemeye, ifade etmeye çalışıyorum ben. En azından hem kendi hayatımda hem de eğitim verdiğim mecralarda. Özellikle iletişimin okumak, konuşmak, yazmak, dinlemek boyutlarında dinlemek boyutu üstünde çok duruyorum. Hem girişimciler açısından hem de az önce bahsettiğimiz kariyer hayatına, profesyonel hayatına, kariyer planına devam eden kişiler açısından. Çünkü çok konuştuğumuzda bilgiyi karşı taraftan alamayıp aslında karşı tarafın ne duymak istediğini veya bize sormak istediğini dinlemeden bir şeyler anlatmaya, iletişim kurmaya çalıştığımızda bu çabamızın boşa gittiğini çok gördüm. Hep dinleme üzerinde dururum mesela. Bu yüzden çok önemlidir iletişim benim hayatımda ama iletişimin içerisinde dinlemeyi çok geniş bir yere koyarım. Hani bu tasarım sürecini de baskın dinleme ağırlıklı yapmaya çalışıyorum. Bu iletişim sürecini nasıl yöneteceğimizi planlamak lazım. Mesela girişimcilerde çok yaşıyorum. Bu son yaklaşık 10 yıldır girişimcilerle çok çalışıyorum yakından. Çok büyük teknolojik fikirleri olan büyük halihazırdaki şirketler, yeni Ar-Ge projeleri de dahil, çok küçük bir dükkan açacak bir yeni girişimci de dahil, farklı pek çok kişinin bu girişimcilik serüvenine de doğru bir iletişim tasarımıyla daha başlangıçta başlaması gerektiğini inananlardan. O yüzden de mesela girişimciler için başlangıçta müşteriyi dinleme kısmını çok uzun anlatırım. İşte pazar araştırması dediğimiz şey aslında budur. Çünkü biz girişimciler zannederiz ki ortaya koyduğumuz ürün, hizmet Herkes tarafından kullanılacak, beğenilecek, böyle kucaklarını açmışlar, bizi bekliyorlar, ne olur piyasaya sür, satın alalım. Allah. Halbuki böyle bir durumu biz ürünlerimizi piyasaya çıkardıktan sonra kimse satın almayınca anlarız. O yüzden de hep deriz ki işte gidip bir müşteriyle bu ürün varmış gibi konuşmak lazım. İşte o tasarıma, o sürece de iletişim tasarımını sokuyorum ben. O yüzden hayatın her alanına giriyor. Yani bugün aile içi iletişimde de tasarlamak durumundayız. Çünkü çok fazla gündemimiz var, çok fazla uyaranımız var etraftan. Bir sürü veri akıyor sürekli, bir şeyler oluyor ve çok şey kaçırıyoruz. Bu süreçleri de doğru tasarlama. Bir işletmenin kendisini ifade edebilme sürecini de doğru tasarlamak, dinlemekten, anlamaktan, müşterinin isteklerini görmekten başlayarak bir girişimcinin de aynı şekilde. Orada yine girişimcilik üstünden çok gidiyorum. Bu arada gündemim çok girişimcilikte ama örnekler de çok iyi yerine oturduğunu düşündüğüm için böyle ilerliyorum. İnovasyon konusu tartışılır mesela. Çok önemlidir. Fikir geliştirme, yeni fikirleri hayata koyma, işletmeler, girişimler açısından tamam. Nasıl inovasyon yapılır? İşte Henry Ford'un bir cümlesi var. Diyor ki sadece müşterilerimi dinleseydim yalnızca hızlı koşan atlar üretirdim. Çünkü müşterileri bildiği şey o anda bir yerden bir yere gitmek için kullanılan vasıtanın bir at olması. Ve ihtiyaç olan şey de bana daha hızlı gitmek, daha hızlı at. Bu kendi fikrini geliştirmesini engellememiştir ama müşterisini her zaman dinlemiştir. Ve o tasarım süreci içerisinde de şuna odaklanmıştır. Demiştir ki müşterinin daha hızlı ulaşmaya ihtiyacı var. Yani yine müşterisini dinlemiştir. Sonra işte buradan yola çıkarak dışarıyı dinlemeyelim, sadece müşteriyi dinlemeyelim, çalışanlardan fikir toplayalım. Değil mi? Hani kendi fikirlerimiz değil, inovasyonu daha geliştirmek için çalışanları da dinleyelim. O çalışanları dinleme süreci de oldu sana bir iletişim tasarımı. Yani içeride iletişim tasarımı, dışarıda iletişim tasarımı, bu sürecin tamamen doğru yürütülmesi, İşte efendim açık kapı politikaları, hani kapı açık da ben bir çalışan olarak veya bir fikrimi söylemek isteyen bir müşteri olarak gelip sana konuşurken sen benim fikrimi bir değerlendiriyor musun? Bir şey söylüyor musun? Dinlediğini belli ediyor musun? Gibi soruları hep sordum girişimcilere, işletme yöneticilerine, büyük patronlara, kimle çalıştıysam, kime danışmanlık, eğitim yaptıysam veya kendi aile içindeki süreç içinde aynı şeyi söyleyebilirim. O yüzden iletişim tasarımı deyince benim aklıma bu sürecin baştan sona tasarlanması, her boyutunun üzerinde durulması geliyor. Bu kadar geniş bir alanın içerisinde bunun profesyonel bir biçimde yönetilmemesi zaten bir hata. İletişim kazaları çok fazla karşımıza çıkıyor. İşte iletişim eğitimlerimde gösteririm. Bilmiyorum seninle yaptığımız eğitimlerde hiç rastladın mı ama yıllar önce artık marka olmadığı için herhalde markayı söyleyebilirim. Telsim'in bir reklamı vardı Cem Yılmaz'la. YouTube'da hala bulunabilir o reklam. Bir gazino sahibi Cem Yılmaz ve yardımcısına, asistanına diyor ki Athena'yı çıkartalım ama S'leri söyleyemediği için aslında kastettiği şey Dansöz Asena. Fakat Athena diye ifade ediyor ve filmin sonunda hani spoiler vermiş de olmayız artık, çok geçti üzerinden. Athena grubu çıkar gazinoda, herkes dansöz Asena'yı beklerken o S'nin T şeklinde söylenilmesinden kaynaklıdır bu sorun. Bu iletişim kazasında oradaki iletişim tasarımının belki de gerektiğinde yazılı olmasını, doğru ifade edilmesi gerektiğini gösterir. İşte askeriyede sistem kurulmuştur mesela, emir tekrarı vardır. Komutan emir verir, asker onu dinler. Komutan emin olmak için emir tekrarı yap der ve asker komutanın söylediğini, daha doğrusu anladığını tekrar eder. Komutan da der ki evet doğru, anlattığım gibi anlamış. Dolayısıyla aslında o tasarımın içerisinde mesela böyle bir kontrol yöntemi koymuştur. Bu süreçler açısından bana çok önemli geliyor. Kurumların ister kendi girişimcileri, işletmelerin, ister yöneticileri bu sürece ayrı bir özen ve önem göstermeli ama yine girişimcilerden son bir şey daha söyleyeyim bu konuyla ilgili. Her şeyi biz yaparız kısmı girişimcilerde çok karşılaştığımız bir şeydir. Tabii ki doğal olarak maliyetler ön plana çıkar. Yani bizim kurumsal iletişimimizi, işletmemizin, markamızın kurumsal iletişiminde ben kendim yapayım girişimcim olarak diye düşünür. Fakat işleri iyi insanlara, profesyonellere verip işlerine karışmamaktır aslında doğru olan. Dolayısıyla o iletişim tasarım sürecini doğru öğrenmek, profesyonellerle çalışmak, doğru bilgiyi edinmek ve doğru tasarlama gerekliliği ortaya çıkar. Oradaki yanılgılar da biraz işletme sahiplerini, girişimcileri zorlar diye düşünüyorum. Yani olayı hem bireysel boyutta hem de ticari girişimci boyutunda değerlendirdiğimizde böyle farklı alternatiflerle iletişim tasarımını hayatın ortasındaki önemli bir noktaya koyduğumu söyleyebilirim. Çok uzun bir cevap mı oldu ya? <laughs>
Teşekkür ederiz. Gayet doğru ve yeterli bir cevaptı. Hatta şöyle ben de kısaca hem size özetlemek hem de kendi fikrimi söylemek anlamında bir şeyler aktarmak istiyorum. Yani aslında iletişim her alanda çok önemli ama iletişimi doğru ve yerinde kullanmak veya o iletişimi her alana yaymak buradaki asıl hedef diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle.
İkinci soruya geçecek olursam, ikinci sorumuz ise dijital platformların iletişim sektöründeki önemi nedir?
Şimdi bulunduğumuz gün itibariyle, daha doğrusu dün itibariyle çeşitli sosyal medya mecralarının düzenlemeler getirilmesiyle ilgili bir gündemimiz var biliyorsun. Sen de yakından takip ediyorsundur. Bu konunun iyi doğru olduğunu savunanlar var, doğru olmadığını savunanlar var. Gerçekten çok çirkin durumlar var sosyal medya ve dijital platformlarda gerçekleşen. Yani benim 4 yaşında bir oğlum var. Onu böyle hani o dijital dünyada korumaya çalışıyorum ve gerçekten çok ciddi tedbirler almak zorunda kalıyorum. Bir tarafta bunu görürken bir tarafta da düşüncemizi, fikrimizi özgürce ifade edebilme arzumuzu nasıl karşılayacağız gibi böyle bir dengesiz bir durum var ortada. Aslında dengeye alınması gereken bir durum var. Dijital mecralar öncelikle dikkatli kullanılması gereken yerler iletişim süreci içerisinde. Çok güzel bir imkan. Gerçekten süreçleri çok rahatlatabilmemizi, çok hızlı ilerleyebilmemizi sağlıyor. Ama bir taraftan da doğru kullanılmadığında çok görüyoruz örnekler, yani bir iletişim kazasına dönüşen.
Bazen büyük bir markanın bir bayram kutlamasında, küçük bir tebriğinde yazdığı küçük bir kelimeden kaynaklı o büyüyen işler, sonra özür dilemesi falan. O işte ilk soruya döndük tekrar. İletişim tasarımının doğru yapılması. Fakat dijitalde kendimizi ne kadar iyi ifade edebildiğimiz konusu zorluyor. Yani hani bu pandemi döneminde dijitalin kıymetini daha iyi anladık. Zorlandık. İşte toplantılarımızı, eğitimlerimizi yaptık. Yani çıkıyorduk sınıfta, katılımcıları görüyorduk. Hani can cana et ete değecek gibi böyle tepkilerini görüyorduk. Seminer talep ettiler bu salgın döneminde. 150 kişi var biliyorum o şeyde, o online ortamda. Bir şey anlatıyorum ama hiçbir tepki yok. İşte belki hani Zoom'da değildi platform, başka bir dijital platformdu bu. Orada belki bir işte böyle bir like, bir alkış varsa hani anlattığın bir şeye bir geri bildirim alabiliyorsun. Öyle bir karikatür var, çok severim. İki tane bilge adam diyelim, böyle havada duruyorlar. Ermişler bunlar ve telepati yöntemiyle konuşuyorlar. Biri öbürüne diyor ki sana telepatik yolla bir fıkra anlatayım mı? Böyle hani baloncuk ama konuşmuyorlar, ağızlar kıpırdamıyor. O da diyor ki anlat, içinden gülmeyeceksin ama diyor. Yani bana kahkahalarla bir geri bildirim vermeni istiyorum diyor. Gerçekten durumumuzu anlatıyor. Şimdi sen de ben sohbet ederken seni görüyorum da böyle sayı arttığı zaman kime bakacağımı şaşırıyorum. O salonun şeyini yakalayamıyorum. Dolayısıyla dijital iyi bir şey derken bir taraftan da iletişimin kalitesini düşürdü mü diye soru işaretleri oluşmaya başlıyor. Ve bu dijital mecralarda yapılan işler çok kaliteli, çok iyi tasarlanmış süreçlerle de karşılaşıyoruz. İyi yapılmış ama karşımıza çıkmamış, çıkamamış işlerle de karşılaşıyoruz. Yani bu da aslında beni rahatsız eden bir nokta. Ben de işte kendi YouTube kanalımı çıkarmaya çalışıyorum ön plana. Fakat bunların bu algoritma dedikleri şeyler yüzünden sadece YouTube değil, işte Instagram'ın, Twitter'ın, LinkedIn'ın bunların kendilerine göre kim neyi önemser sorusunun cevabını bulabilmeleri, daha doğrusu kendilerine göre bu cevabı vermeleri, bizim onu çözmeye çalışmamız. İşte o mecralar, o dijital mecralar bize diyor ki benim kurallarım var ve benim kurallarıma göre bu oyunu oynamak zorundayız. Ki kendi kazançlarına doğru yönlendiriyorlar oyunun kurallarını. Yine yeteri kadar özgür değiliz sanki. Çok iyi bir görsel tasarlamış, çok iyi bir mesaj vermiş olabilirim ama senin karşına çıkmıyor belki de benim mesajım. Müşterim olabilirsin, arkadaşım olabilirsin. Sana ulaşmıyor bile belki. Hala kendimi o mecrada ifade edemiyor olabilirim. Ha, işimizi çözdü mü? İşimizi çözdü, bambaşka şeylere vesile oldu, olumlu ya da olumsuz dijital platformların tamamı. Bilginin akışını hızlandırdı. Her şeyden dün konuşuyorduk bir arkadaşımla. Ya bu yıl çok deprem oldu dedim. Bu güneşin durumuyla ilgili de bir şeyler söylüyorlar ya, güneşte bir soğuma var gibi, bu yıla özel, bu birkaç yıla özel daha doğrusu. Yok dedi, bir de şöyle düşünmek lazım olayı dedi. Eskiden de oluyordu belki bunlar ama biz bunlardan haberdar olmuyorduk dedi. Twitter'ın kendi reklamıydı yanlış hatırlamıyorsam böyle ilk zamanlarında.
Birisi tweet atıyor, deprem oluyor diye. Bir adam var, o da böyle kahve fincanını hafif yukarıya kaldırıyor. Yani deprem olacak, sallanacak, kahvesi dökülmeyecek. O kadar hızlı bir iletişim vaat ettiğini söylüyordu mesela bize. Bu kadar hızlı bir iletişim ne kadar iyi, ne kadar doğru. Bazen çok moralimiz bozuyor. İşte her gün salgının sayılarını takip ediyoruz. Dijital mecradan hemen böyle bir Twitter'dan, Instagram'dan onu görebiliyoruz ama ne kadar şey düşünüyoruz. Yani oradaki sayının bir insanı ifade ettiği, gerçek bir insan olduğu. Mesela bunları böyle sorgulamaya başladım bu salgın döneminde. Hem iyi yanlarını dijital platformların hem de bu olumsuz yanlarını birazcık daha fazla görme fırsatımız oldu sanki. Yine de bir dijitalciyim, evet. Hala kalemi kağıda bırakamıyorum. Şimdi de böyle bilgisayarımda çalışıyorum. Bu da hala bir böyle hani kağıdım, kareli defterim. İş listemi işte çeşitli programlar kullanarak yapıyorum. İşte bir takvim programı kullanıyorum. Hem telefonla hem bilgisayarımla senkronize ediyorum. Belki tembelleştiriyor ama inanılmaz da işimizi kolaylaştırıyor. Hem faydalı hem lezzetli hem de doğru mu yapıyoruz diye böyle ara ara sorgulatan bir yapıda bir arkadaşımla sohbet ediyoruz. Bir kelime söyledi. Bunun İngilizcesi neydi dedi. Çat diye çıkarıp hemen Google Translate'ten baktı. Ya dedi İngilizceyi de unutacağız dedi. Hani nasıl olsa burada var diye. Bunu aklımızda tutma gerekliliği bile duymuyoruz. Eskiden bir kelimeyi yeniden öğrendiğimizde veya hatırladığımızda onu hafızamızda tutma gerektiği duyuyorduk. Şu an hiçbir telefon numaram, kendi telefon numaramı zor hatırlıyorum. Adresimi çoğunlukla <laughs> telefondan kayıtlı tutarak eksik vermemek adına oradan bakıyorum. Yani acaba bizi bir taraftan zayıflatıyor mu diye de böyle hafif bir komple teorisel, bir taraftan da işimizi bu kadar kolaylaştırmasından ve hayatın hızlanmasını sağlamasından dolayı iyi olduğunu düşündüğüm, iki tarafı dengede tutmaya çalıştığım bir yön aslında dijital kanallar ve dijitalde olup biten iletişim süreçleri.
Teşekkür ederiz hocam. Şu şekilde buna da kısacık yine eklemeler yapmak istiyorum. Öncelikle evet, dijitalin hem artı hem eksi yönleri çok fazla var ama ben şunu düşünüyorum. Pandemi sürecinde hem dijitalin önemini hem de iletişimin önemini çok fazla anladığımızı düşünüyorum. Çünkü öyle bir zaman denk geldi ki hem iletişimsiz kaldık hem dijitaldeki o boşluğu ne kadar geride kaldığımızı görmüş olduk.
Kesinlikle.
Bundan sonraki yeni normal süreçte ya da eskisinden daha yeni bir sistemde daha farklı şeyler, iletişime daha fazla önem veren ve dijitale daha fazla önem veren şirketler olacağını düşünüyorum. O yüzden üçüncü sorumu da aslında buna yönelik sormak istiyorum.
Kesinlikle.
Sizce bir iletişimci olarak bu soruyu soruyorum. Sizce şirketler iletişim konusunda hazırlar mı? Dijital konusunda şu anda hazırlar mı? Gelecek için iletişimin önemini veya bir iletişimci çalıştırmanın, onu tasarlatmanın önemini biliyorlar mı?
Az önceki sohbetimizde de bu konuya birazcık değinmiş olduk galiba. Çok bunun farkında olmadıklarını düşünüyorum. Tabii ki çok büyük kurumsal ve bu işi kurumsal yürüten şirketler var. Yani hani bir kişi bile değil, kocaman bir birim kuruyorlar. Ama genel olarak ben yaparımcılık bir. İki, bir komşunun çocuğu var. Bu muhtemelen sizin çok başınıza gelecek. Web tasarımcılarının çok başına geldi. Sosyal medya, dijital pazarlama uzmanları diyelim. Onların çok başına geldi.
Hani böyle şirket sahibinin, komşusunun çocuğu veya yeğeni var. O bu işi yapıyor. Yani <laughs> bütün süreci o planlayabiliyor, tasarlayabiliyor. Halbuki çocuk akşama kadar belki de oyun oynuyor. Bu arada oyun oynayanlar bile o kadar derin bir iletişim tasarımı yapıyorlar ki işte Twitch var, orada Twitcher oluyorlar. Yüz binler onları takip ediyor. <laughs> Şu anda YouTube'da Oğuz Aslan diye bir arkadaş var, Minecraft oynuyor. Ve ben böyle her gün 2 tane falan mail alıyorum. Abi seninle oyun oynamak istiyorum diye. <laughs> Diyorum ki o Oğuz ben değilim. Maalesef değilim. Çocuğun yüz binlerce takipçisi falan var. Genç de bir arkadaş, yani yüzünü gizliyor bu arada. Herkes beni zannediyor şu anda. Şimdi bu kadar tasarım sürecinin içerisinde yani o komşunun çocuğu, o yeğen bu işi nasıl olsa yapar. Veya işte bizim şirkette sekreter var, o yapar. Konusunun içerisinde aslında işiniz birazcık zor olacak. Kendinizi ispat edebilme iletişim sürecinizi tasarlamanız gerekecek. İletişim tasarımının ne kadar önemli olduğuyla ilgili bir iletişim tasarımı <laughs> yapmanız gerekecek ki biz işletme sahipleri bunun önemini anlayalım ve bu işi size, profesyonellere teslim edelim. Çünkü gerçekten işin ticari boyutuna baktığımızda çok iyi biliyorum ki doğru planlanmış bir tasarım süreci için karşılayacağım, katlanacağım maliyetler bana fazlasıyla geri dönecek. Yani çok deneme yanılma yaptım. Bu söylediğimi ben de yaptım. Terzi söküğünü dikemez. Ben girişimcilikle ilgili çok hatalar yapmış bir insanım. Böyle iletişim sürecim falan da mükemmel değil. Ben akşama kadar iletişim anlatıyorum 6 saat ama evin içerisinde <laughs> bazen o iletişim kazalarını ben de yaşıyorum. Bu benim çok doğal. Ben de bu şirketimle ilgili ya ne var bir küçük bir reklam verelim. Şimdi ne olacak bunun için bir profesyonelle çalışmaya ne gerek var deyip o reklamın bana tek bir kişi bile geri getirmediğini, hatta böyle rakibe yönlendirdiğini. Bu süreçleri çok gördüm ve yaşadım. İşte onu fark ettirmeyi sağlayacak çabalara girmeniz gerekecek. Çok kolay olmayacak bu süreç. Atılan adımlarla ilerlenecek ama kolay da bir süreç olmayacak ki hani ben kendimi kötü noktaya koyayım. Biz patronlar, biz girişimciler, biz işletme sahipleri bu durumu anlayabilmek için biraz daha dangı, yani illa bir para kaybediyoruz biz diyorum ya, yani çok en basit haliyle iletişim tasarımının sadece bir reklam vermek olmadığını çok iyi biliyorum. Ama ne var ki canım dur işte şöyle verelim Google'da değil mi işte basit bir şey diye düşünüp az önce dediğim gibi onun geri dönümünü çok olumsuz aldığım veya hiç alamadığım noktalarla veya hiç alamayanlarla çok karşılaşıyorum. Bunun yanında profesyonel bu alanda çalışan arkadaşlarım da var. Benim de birlikte çalıştığım bir arkadaşım var. Ve gerçekten hani böyle tık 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 yapıp yerine koyup sonra gerçekten ya evet verdiğimiz parayı hakikaten çok hak eden ve fazlasıyla bize geri oldu geldiğini gördüğümüz bir süreçte yaşıyoruz. Yani bu pandemi süreci bu arada bunları da öğretiyor bize. Dediğim gibi benim 4 yaşında bir oğlum var. Kreşe gidiyordu ve şu an mesela hani kreşlerin ne kadar güzel, önemli yerler olduğunu şu an çok iyi biliyorum. Onunla akşama kadar baş başa kalan <laughs> biri olarak sürekli aksiyon isteyen bir çocuk. Mesela hani ya olayı şöyle toparlayayım. Kaybettim kreşi. Gidemedi çocuk ve ben şu anda ya kreşe verdiğim paranın hiçbir önemi yok. Yeter ki sağlıkla açılsın ve bir an önce kreşe. Ya çocuğumdan kurtulmak istemiyorum. Böyle algılanmayayım ama gerçekten o insanların, profesyonel çocuk gelişimcilerin o çocuğu hem geliştirip hem de gününün iyi geçmesini, eğlenceli geçmesini sağlayabilmeleri gibi işte bir iletişim tasarım sürecinde de sizin belki de bu eksikliklerimizle, yani biz kaybettikçe anlayıp profesyonellere, sizlere döneceğimiz bir durum var maalesef. Ya dilerim bu hızlı aşılır ve çok hızlı bir biçimde direkt anlayanlarla hızlıca karşılaşırsınız ama birazcık hani kariyer hayatına hazır olmak için bunu söylemek lazım. Böyle bir olumsuz durumla karşılaşma olasılığınız var. Bunu da aşmak için iyi çalışmalar yapın. Yani o iletişim sürecini çok iyi tasarlayın. Olay net anlaşılsın. Yine dediğim gibi ben kendim karşı tarafa koymuş olayım. Bu hizmeti alan, ihtiyaç duyan kişiler tarafından doğru anlaşılması gerekiyor süreç.
Teşekkür ederim. Bu arada gerçekten çocuğunuzla da yakından takip ediyorum sizi. Bayağı güzel ilgileniyorsunuz. Bence hiç öyle düşünmeyin. <laughs> Çok güzel işler yapıyorsunuz.
<laughs> Sen bir de bana sor. <laughs>
<laughs> Evet, şey konusunda da gerçekten haklısınız. Bizim genel olarak özellikle bizim ülkemizde mi diyeyim ya da dünya genelinde bir şeyin profesyonel bir kişi tarafından yapılması gerektiğini çok sonradan fark edebiliyoruz. Ama günümüzde görüyorum ki işleri profesyonel kişilere yaptıran şirketler her zaman birkaç adım daha önde oluyorlar. Bu sadece iletişim alanında değil, diğer tüm alanlarda da. Yani açıkçası sizin de söylediğiniz gibi bu işler komşumuzun çocuğuyla veya akrabamızın oğluyla, kızıyla gitmiyor. Umarım bu anlaşılabilecek ve bizlerin de hedeflediği o alanlarda daha geniş kitlelere seslenebileceğimiz kısımlara dönüşür.
Bu dediğin çok doğru. Girişimcilik eğitimlerinde çok olurdu. Hep söylerim, muhasebeci çok önemlidir. Hani iyi bir muhasebeci tutup hakkını vermelisiniz diye. Şirket içinde olan değil, dışarıda defterleri tutan mali müşavir. Hep de böyle bir dayı oğlu, amca oğlu var. Yani ayda 50 liraya veya bedavaya bakan. Etmeyin, tutmayın diye çok söylemişliğim vardır. O amcaoğlu, dayı oğlundan da pek böyle hayır gören görmedim girişimciler arasında. Ne oldu diyorum, işte etmeyi kapattık diyor. Ne oldu diyorum, işte vergi borcumuz çıktı, muhasebe kayıtlarında hatalar varmış, bir sürü ceza ödedi. İşte bu sizin işiniz daha sosyal ve gerçekten bu arada hani olumsuz geri bildirimleri çok ağır olabilir. Ciddi müşteriler kaybedebilir kurumlar. Diğer tarafta da yasal zorunluluklar var. Yani çok ciddi cezalar ödeyebiliyor adam. O defterler doğru tutulmadıysa, beyannameler zamanda verilmediyse orada maddi kayıp var. Sizin tarafınızda katlayan maddi kayıplar var mesela. Yani o iç bu dış gibi düşünebiliriz. Ama yani işi kesinlikle profesyonellere, ehline emanet etmenin gerekliliğini görüyoruz. Ama birazcık Daha zamana ihtiyaç olabilir. Bu süreç birazcık zorlayıcı olabilir, yine de hazırlıklı olmak lazım.
Teşekkür ederim hocam. Hem katılımınız için hem beni kırmadığınız için. Onun dışında fikirleriniz ve düşüncelerinizi bize aktardığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Keyifli bir sohbet oldu. İnşallah faydalı olmuştur anlattıklarımız, konuştuklarımız.